Mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Hafta sonu haberleriyle karşınızdayız. Evet sevgili izleyenler, Kars'ta on dokuz Eylül Gaziler Günü pandemi tedbirleri altında düzenlenen törenle kutlandı. Tören öncesi Kars İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı yüz on iki acil sağlık ekipleri, Kars Valisi Türker Öksüz başta olmak üzere tüm katılımcıların ateşini ölçtü, dezenfektan ve maske dağıttı.
Şey maskede
Maske telli mi? Telli.
Şöyle maskede. Ee, var da sonradan hani değiştirmek için falan dağıtmanız gerekiyor. Olsun, kalsın bunlar. Gel ablacığım elini.
üç derece şu kafadaki fark ediyor.
Kars'ta Hükümet Konağı önündeki törende Kars Valisi Türker Öksüz, on dördüncü Mekanize Piyade Tugay Komutan Yardımcısı Topçu Albay Erhan Altın ile Kars Belediye Başkan Yardımcısı Şevin Alaca Atatürk anıtına çelenk sundu.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından bir konuşma yapan Türkiye Muharip Gaziler Derneği Kars Şubesi Başkanı Yüksel Öztürk şunları söyledi.
İç Güvenlik Hareketi ve on beş Temmuz darbe girişimi sonucunda kazanılan zaferlerde görev alan gazilerimizin onurlandırdığı gündür. Aziz vatanın bağımsızlığı ve bölünmez bütünlüğünü korumak için cepheden cepheye koşan, bu uğurda şehitliği göze alan gazilerin ülkenin medeni iftiharı, vatanseverliği ve kahramanlığı yaşayan abideleridir. Tarih boyunca milleti şehitlik ve gazilik makamlarına nail olabilmek için yazdığı kahraman destanlarıyla bunu defalarca ispat etmiştir. Şehitlik, şehitlik nasip olduğunda nurlamayı, gazilik nasip olduğunda onurlamayı kendisine bahşedilen en büyük mertebe bilmiştir. Dün olduğu gibi bugün de aynı inançla bu aziz vatanın birliği ve bölünmezliğine ve ulusal değerlerine saldıranlara karşı her zaman kanımız akmakta, canımızı feda etmekte hazırız.
Günün anlam ve önemine binaen bir konuşma yapan Hüseyin Özyeğin Anadolu Lisesi Tarih Öğretmeni Gökhan Baday ise şunları kaydetti.
Kurtuluş Savaşı'nda yapılan Sakarya Meydan Muharebesi'nin kazanılmasından sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Büyük Komutan Mustafa Kemal Paşa'ya on dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Mareşallik rütbesi ve Gazilik unvanı verilmiştir. on dokuz Eylül tarihi her yıl Gaziler Günü olarak kutlanmaktadır. Türk tarihinde gazilik ve şehitlik makamlarının çok büyük yeri ve önemi bulunmaktadır. Tarihte kurulan ilk Türk devletlerinden itibaren günümüzdeki gaziliği karşılayan alplik unvanı kullanılmıştır. Ülkesi için savaşan, bu uğurda canını hiçe sayarak başarıdan başarıya koşan yiğitler alp olarak anılmış ve toplumda önemli bir yere sahip olmuşlardır. Türklerin yüce dinimiz İslamiyet'e girişiyle birlikte alplik İslamiyet'teki gaza ruhuyla manevi bir ruha sahip olmuştur. Geçmişten gelen alplik anlayışının ilahi bir karşılığı olan gazilik, İslam tarihi boyunca da her zaman çok önemsenmiş ve değer görmüştür. Anadolu'nun Türkleşmesinde ve vatan toprağı yapılmasında gazilerin çok büyük rolleri olmuştur. bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'nın kazanılmasından sonra akın akın Anadolu'ya geçen gaziler, bin yıldır hür ve bağımsız yaşadığımız bu kutsal toprakları bizlere vatan kılmışlardır.
Kars'ın Kağızman ilçesine bağlı olan Bulanık köyünde uygulanan karantina kaldırıldı. Kars'ın Kağızman ilçesine bağlı Bulanık köyünde yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında uygulanan karantina sonlandırıldı. Valilikten yapılan açıklamada kovid on dokuzun yayılmasının engellenmesi, sosyal izolasyonun sağlanarak vatandaşların sağlığının korunması amacıyla Bulanık köyünde yirmi dokuz Ağustos'ta karantina uygulaması başlatıldığı hatırlatıldı. Açıklamada elde edilen olumlu veriler üzerine köydeki uygulanan karantinanın kaldırıldığı bildirildi. H D P Kars İl Örgütü'nden tehdit ve darp iddiası. Halkların Demokratik Partisi Kars İl Başkanlığı H D P Gençlik Meclisi üyelerine yönelik son günlerde kendilerini polis ya da istihbaratçı olarak tanıtan kişiler tarafından kaçırılıp tehdit, darp, işkence dayatmalarına maruz bırakıldığını iddia ederek olayı kınamak için basın açıklaması yaptı. Kars İl Başkanlığı'nda yapılan basın açıklaması metnini İl Başkanı Cengiz Anlı okudu.
Gençlik Meclisimiz kurulduğu günden bu yana her türlü baskı politikalarına karşı amansız bir mücadele yürütmektedir. Gençlik Meclisimizin tüm çalışmaları illegalize edilmeye çalışmakta, keyfi ve gayri hukuki bahanelerle engellemektedir. Gençlik Meclisi üyelerimiz sürekli gözaltı tutuklama ve ajanlık dağıtmalarına maruz kalmaktadır. Bugüne kadar yüzlerce genç arkadaşımız gözaltına alınmış, tehdit ve işkenceye maruz kalmıştır. Onlarca arkadaşımız sırf Gençlik Meclisi çalışmaları yürüttükleri için hukuksuz bir şekilde tutuklanmaktadır. Yine onlarca arkadaşımıza kendilerini polis veya istihbaratçı olarak tanıtan kişiler de kaçırılıp tehdit edilmiş ve ajanlık dağıtılmaktadır. Özellikle son süreçte genç arkadaşlarımız güpegündüz kaçırmakta ve bu gayri hukuki durum artarak devam etmektedir. doksanları yılları aratmayan jitemvari bir çete yapılanması ile gençliğin örgütlü mücadelesi ve Gençlik Meclisi üyelerimiz hedef almaktadır. Son olarak H D P Merkez Yürütme Kurulu ve Gençlik Meclisi Yürütme Kurulu üyesi Serhat Aktimur kendisini MİTçi olarak tanıtan kişilerce gündüz vakti zor ve işkenceyle kaçırılmıştır.
Kars'ta kahvehanelerde kovid on dokuz tedbirlerine uymayanlara ceza yağdı.
Kars'ta Emniyet Müdürlüğü ekiplerince yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında gerçekleştirilen kahvehane denetimlerinde kurallara uymayanlara toplamda yüz iki bin altı yüz seksen sekiz lira ceza uygulandı. Kars Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan yazılı açıklamaya göre İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerince kıraathanelere yönelik denetim gerçekleştirildi. Denetimlerde Yusufpaşa Mahallesi'ndeki bir kıraathanede yirmi üç, İstasyon Mahallesi'nde ise altı kişinin iskambil kağıtlarıyla oyun oynadıkları tespit edildi. Ekipler Covid on dokuz tedbirlerine uymayanlara kişi başı üç bin yüz elli lira, iş yeri sahiplerine de beş bin altı yüz altmış dokuz lira olmak üzere toplamda yüz iki bin altı yüz seksen sekiz lira ceza kesti. Kars'ın Sarıkamış ilçesinde ayı saldırısına uğrayan bir kişi yaralandı. Sarıkamış Şehitler Mahallesi'nde yaşayan Abdullah Özden, yakacak odun ve kozalak toplamak için at arabasıyla Acısu bölgesindeki ormanlık alana gittiği sırada ayı saldırısına uğradı. Özden'in bağırması üzerine bölgede odun toplayan kişiler yardıma koşarak ayıyı bölgeden uzaklaştırdı. Yaralanan Özden, sağlık ekiplerince kaldırıldığı Sarıkamış Devlet Hastanesi'nde yapılan ilk müdahalenin ardından Kars Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Vücudunda kırıklar ve pençe darbeleriyle derin yaralar oluştuğu belirlenen Özden, tedavisinin ardından taburcu edildi.
Konuş.
Abdullah amca geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Nasılsın, iyisin?
Vallahi işte görüyorsun tabii.
Ne oldu?
Abi geçmiş olsun.
Ne oldu? Nasıl oldu?
Vallahi ay bana vurdu, ne olacak da beni, beni periş.
Ey Allah yardım etsin. Dikkat et amca, bu ayılar çoğalmış memlekette. Birkaç kişi öldürdüler.
Evinde istirahat eden Özden, kışlık yakacak ihtiyacı için ormana gittiğini söyledi. Ormanda at arabasına yakacak doldururken ayı saldırısına uğradığını belirtti.
Ben biraz yakacağa gittim, topladım. Gel, gelirken baktım ay bana çıktı. İşte ay bana çıkırsa beni tuttu, vurdu. Kolum kırıldı. Kalçamda tikiş vermişler. Burun şeyimde yara var. Kendi kendine dikkatine çalışacaklar. Başka bir çaresi bulamaz.
Şehitler Mahallesi Muhtarı Mehmet Kılıç da son zamanlarda ayı saldırısının arttığını dile getirdi.
Abdullah amcayı ziyarete geldim. Ee, ayı saldırısına uğramış. Mahallemiz tarım ve hayvancılık bölgesidir. İnsanlar fakir burada. Geçimini e, gerek tarım olsa gerekse yakacakta faydalanıyorlar. Aa, ayılar bu sonda çoğaldı. İnsanlara saldırıyorlar. Buna devletimiz bir çözüm bulması gerekiyor.
Kars İl Jandarma Komutanlığı ekipleri kent genelinde trafik denetimi yaptı. İl Jandarma ekipleri kentin giriş ve çıkışlarında trafik ve asayiş uygulaması gerçekleştiriyor. Durdurulan araçlarda hız, emniyet kemeri, alkol ve pandemi tedbirleri gibi denetimler yapılıyor. Kurallara uymayan sürücülere cezai işlem uygulanırken denetimler gün boyu devam etti.
İçeriye gireceksiniz herhalde. Doğru mu? Anladım. Bir fotoğraf almanızda mahsur var mı? Geçmiş olsun. Tamam. Ehliyetinizi ruhsatınızı alalım. Ne için aldın? Cepten lütfen. Sürücü belgenizi alabilir miyim?
Iğdır'da yöre kadınları erişte kesimine başladı. Iğdır'da havaların soğumasıyla birlikte yöre kadınları asırlık gelenekleri arasında yer alan eriştelerin kesimini yaparak ipleri dizmeye başladı. Tuzluca ilçesindeki ev kadınları kış aylarının vazgeçilmezleri arasında bulunan ve sofralardan eksik olmayan erişteyi hazırlamanın telaşını yaşıyor. Bahçelerinde kurdukları alanda bir yandan eriştelerin hamurunu yoğuran kadınlar, diğer taraftan da kestikleri erişteleri iplere dizerek kurutuyor.
Sen de oradan vur, sen de ince kızım.
Çiğdem abla al sen.
Tereyağı dökeceksin, süper oluyor. Zaten bunun tadı tereyağı, sarı yağ.
Güner abla bir tane bu koyar o.
Bülent Bey bütün planlarımızı alt üst etti bugün. Bir tane çatlak verin sadece. Hani şey nerede?
Tuzluca Belediye Başkanı Ahmet Sait Sadrettin Türkan, kadınları üretime katmak amacıyla Tuzluca Çalışan Kadınlar projesini hayata geçirdiklerini söyledi.
Bu buğday kendimizin bizzat e, üretimini gerçekleştirdiğimiz buğday yaklaşık altmış yetmiş yıl boyunca tarım yapılmayan arazilerde T Ç K Tuzluca Çalışan Kadınlar Grubumuzun bu katkılarıyla bu buğday ürettik. Bu buğdayın özelliği hiçbir şekilde ilaç ve gübre kullanılmamış, ekolojik olması ve daha da güzeli bu buğdaydan elde ettiğimiz saf undan kadınlarımız şu anda erişte üretimi yapıyorlar, erişte kesimi yapıyorlar. Bunu da inşallah pazarlara arz edeceğiz.
Kadınlardan Nurgüzel Bozdaş ise ürettiği erişteden aile bütçesine ciddi bir katkı sağladığını anlattı.
Şu anda erişte kesiyoruz.
Ailemize bir destek katkısında bulunuyoruz. Yani ailemize, çocuklarımız okuyor. Hem kendimiz için hem ailemiz için yani destek.
Erişte yapan kadınlardan Senek Güngör de hem kış hazırlığı hem de maddi gelir için erişte ürettiğini kaydetti.
Erişte kesiyoruz. Kışa hazırlık. Aile ekonomisine destek oluyoruz. Belediye yardımcı oluyor bize, satmamız için destek oluyor.
Pandemi salgını sürücü adaylarını da etkiliyor. Doğu Anadolu Sürücü Kursları Dernek Başkanı Azat Ceyhan, pandemi salgınına karşı almış olduğumuz tedbirlere rağmen fazla bir ilginin olmadığı, pandemi sürecindeki iki aylık tatilin sonunda kursa devam eden kursiyerlerimizin sınavları devam etmektedir dedi.
Hiç şüphesiz pandemi tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de ve nihayet yaşamın her alanda olduğu gibi bizde de etkisini gösterdi. Yani eskisi gibi aynı kurallarla desek ki bu sürece devam ediyoruz dersek hem kuralları ihlal etmiş oluruz, günümüzün günümüze uygun kuralı, hem de riskli bir ortam yaratmış oluruz. Dolayısıyla bu ortamda biz neler yapıyoruz, kursiyer neler yapıyor, buna da değinmek istiyorum. Pandemi e, kursiyer sayımızı azalttı. Öncelikle onu söyleyeyim. Kursiyer sayımızı azalttı. İnsanlarda bir çekingenlik var ama çekingenliği şöyle aşabiliriz. Önemli olan kurallara uymaktır. Kurallara uymaktır. Bu kurallarda neydi? Maskeydi, mesafeydi ve hijyenlikti. Bu üçü olduğu takdirde şüphesiz ki bundan etkileme, etkilemek biraz zor olur. Sürücü adaylarımız arabaya binerken, öncelikle bizim aldığımız tedbirlerden bahsetmek istiyorum. Sürücü adaylarımız arabaya binerken belki biraz sonra görürsünüz. Hepsinin ateşleri ölçülüyor. Ateş ölçer aracımızla o ateşlerini ölçüyoruz ki belli bir ölçümün üzerinde olanlar hiç şüphesiz ki eleniyor bir. İkincisi, yakın tarihte belli bazı köylerde, belli bazı köylerde örneğin yakın tarihte Hacıveli köyünde bilindiği gibi karantina kararı alındı. Bu tür yerlerden gelen kursiyerlerimizi sınav dışı bırakıyoruz. Nitekim bugün böyle oldu. Birkaç kursiyerimizi bu anlamda da biz sınav dışı bıraktık iki. Üçüncüsü de kursiyer arabaya binerken dezenfekte etmek üzere e, içinde e, araç gereçlerimiz vardır, kolonyamız vardır, yine e, ilaçlamamız söz konusudur. Bunlar e, bizim hazırladığımız şey. Kursiyer de şüphesiz gelirken, kursiyer de gelirken kesinlikle maskesi takılı bir şekilde, görevler de yine aynı şekilde Milli Eğitim Müdürlüğü'nce atanan görevlerimiz de hepsinin maskeli oluşu ve hepsinin de bu konuda dikkatli ve sorumluluk sahibi oluşu bu konudaki bizim yaptığımız işlemlerdir.
Hastalığa yakalanan kursiyerlerin hakları siliniyor mu yoksa e, karantina süreleri bittikten sonra kaldığı yerden devam ediyor mu hakları?
Evet, şimdi normalde e, eğer kendisi koronavirüse yakalanmışsa, yakalanmışsa ayrıdır biliyorsunuz, bir de temaslıysa ayrı bir olay. Yani eğer yakalanmışsa böylesi bir durumda raporu getirmesi halinde bir hak daha tanınır. Zaten bir sağlık olayı olarak geçiyor bu. Başka bir konuda da eğer bir sürücü adayı rapor alırsa getirse bir hakkı daha doğar. Buna karşın E, temaslıysa biraz sıkıntı yaşanıyor. O da eğer e, tutanaklarla bu konuda e, mesela bir köy diyelim ki karantina altına alınmış, tutanağı getirirse biz bunu İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne ibraz ettiğimiz gibi bir hak daha doğar.
E, evde peki karantina olursa, aile bireylerinden biri hasta olduğunda, evde karantinada kaldığında
Yine hastane ya da doktorun iki üç günlük rapor vermesi lazım.
rapor dahilinde
Tabii elbette rapor. Yani biz keyfi olarak, çünkü o zaman suistimale de yol açar. Eğer bir belgesiz sadece beyana dayalı bu işi yaparsak o zaman da suistimale de yol açar. Gelmeyen de, keyfi olarak da gelmeyen de bu nedenle bir belgeye dayanması gerekiyor. Bu da ya Sağlık Bakanlığı'nın öngördüğü kuruluşlar veyahut da eğer giriş çıkışı gözetim altında tutan e, güvenlik görevlilerine.
Doğu Anadolu bölgesinde gece en düşük hava sıcaklığı beş derece ile Ardahan'da ölçüldü. Meteoroloji on ikinci Bölge Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre havanın bölge genelinde parçalı ve az bulutlu, Ardahan çevresinin ise yerel olmak üzere sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Sıcaklığın mevsim normallerinde seyredeceği bölgede rüzgarın kuzeyden hafif, zaman zaman orta kuvvette esmesi öngörülüyor. Gece en düşük hava sıcaklığı Ardahan'da beş, Kars'ta altı, Erzurum ve Ağrı'da dokuz, Erzincan ve Iğdır'da on altı derece olarak ölçüldü. Evet sevgili izleyenler, sizleri güzel bir ezgiyle baş başa bırakırken yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar diliyorum.
Cemalına gülüm heyran olmuşam, əsrəm başına ya güzel, dolandırın beni, dolandırın beni, dolandırın beni. Mecnun tək səhrada ey yatıp qalmışam, ya yaşatı ya da ki ay xalım, gel yandırın ben, gel yandırın beni, gel yandırın beni.
Ay lal etti baxışın ey, dondurdu məni. Ələdi başından ay gözəl, kədəri qəmi. Ələdi başından ay sonam, kədəri qəmi. Ay küskün könlümün ey, hay həmdəmi. Sağıram yanında ay sonam, dolandır məni, dolandır məni, dolandır məni. Malikəm yoxluğunda canımı üzdü. Dedim ki gələrsən ay sonam, gözlədim dözdüm. Dedim ki gələrsən ay gülüm, gözlədim dözdüm. Dağı dağ eylədim ey, sinəmə düzdüm. Gedən bir karvanam ay sonam, dayandır məni, dayandır məni, dayandır məni.